İz bırakmak, insanlığa fayda sağlamak ve başarma duygusu ile iki bin altı yılında çıktık yola. Gelecek kuşaklara miras bırakmayı hedeflediğimiz önce insan anlayışımızla hayata yepyeni izler bırakmak için çalıştık. Ortak akılla çıktığımız yolda hayallerimiz bir, başarımız ortak. Başarıda seninle biriz. İyi günde de kötü günde de bir aradayız. Paylaşımda seninle biriz. Öğrenmek ve gelişmek hayat boyu devam eden bir yolculuk. Gelişimde seninle biriz. Ve bugün de ilk günkü coşkumuzla hayatın her alanında ve işimizde en büyük ilhamımız takım arkadaşlarımızla seninle biriz diyoruz.